Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tek blok oynuyoruz. Yani şu an tek blokta o kadar şey yapamadık. Görüyorsunuz normalde daha büyük bir haritamız vardı mesela. Şuradan uzanıyordu, şuradan uzanıyordu. Ortada bir tane şöyle mob farmımız vardı. Daha bir de demir farmı yapacaktım. Ancak güncellemelerle birlikte bizim bütün her şeyimiz silindi ve yeni bir tek bloğa başladık. Bu Minecraft'taki büyük ihtimal iki ve üçüncü günüm. Bayağıdır oynadığım söylenemez ama yani geliştim biraz, görüyorsunuz zaten. Özel şimdi gördüğünüz üzere zaten iki elmasım ve bir demir gö altın göğüslüğüm var. Bunun nedeni ise bu tek blok kazıyoruz ya, oradan bize sandık veriyor mesela. Normal sandıklar gibi değil. Nadir sandık veya süper sandık. Bu sandıkları açtığımızda bize çok güzel şeyler verebiliyor. Mesela elmas set, elmas eşyalar gibi eşyalar. Yani şu an benim şu an demir kazmam kırıldı. Bu yüzden çubuk varmış. Demir alacağım. Demir Demir olması lazımdı. Kalmamış. O zaman bir de taştan yapacağız. Çünkü az önce set yaptım. Set yaptığım için kalmamış büyük ihtimalle. Yanında gördüğünüz üzere toplamda beş yüz altmış altı blok kırmışım. Tam sağda tam bir demir bulduk. Eğer şu an yani bu koyunları neden bu yaptığımız e, ahırın içine koymadığımı düşünüyorsanız, yani kapıyı açma direkt bu domuzlar, e, domuzlar değil domuz ve tavuklar işte hemen kaçıyor. Bu arada domuzlar da dedim, dememin sebebi ise bir tane domuz vardı. Canı önceden azalmış. Tamam, ben de ona çok sinirlenmiştim. Kazmayla böyle demir kazmayla bir tane vurdum, öldü. Yani çok pişmanım şu an. Ee, bir tane kaldı. Umarım bir tane çıkar. Yani çıkarsa güzel olur ama çıkmazsa bir şey olmaz. Çünkü inek çıkacak. Koyun var, tavuk da var. Tavuğun ipleriyle beraber ok yapacağız. Şimdi ben öncelikle bir demir ısıtayım.
Bu arada arkadaşlar hemen bir saniyenizi ayırıp like atıp abone olmayı unutmayın derken bir tane domuz çıktı. Şimdi onu nasıl kolayca alabilirim diyorum ya, teknelerle. Şöyle açalım. Yapacak çok şeyim vardı. Şimdi bunları böyle bindirdim. Havuç nerede? Havuç yok. Tamam. Artık işimiz çok kolay. Tek sıkıntı bu tekneyi içeri koymak. Evet arkadaşlar, az önce videoyu birazcık kestim. Sebebi ise yani telefon şarjı çok azalmıştı. on olmuştu ve şu an hala on ama şarj alıyor zaten. Simgesini görüyorsunuz, şu yeşil. Şimdi bir bakalım madenlerimiz pişti mi? Şu demiri de koyalım içine. Çubuk yok. Tamam, demir kazma oldu. Evet. Bu arada toplamda ben şey yapmıştım ben. iki bin beş yüz blok kadar gelmiştim. Şöyle bir taktik yapmıştım mesela. Tek bloğun, bu bloğun üzerini böyle işte topraklarla çeviriyordum. Mesela üç x üç x çarpı üç x şeyinde kapatıyordum. Şuraya kırıyordum, altına bir basamak koyuyordum. Sonra bu tek bloğu kırıyordum ya. Canavar geliyor, canavar boğularak ölüyordu. Mesela o taktik şeydi. Buraya bir blok, az önce ne oluyor ya?
Şuraya bir blok koydum. Şuraya, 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 şuraya. Yani şöyle bir craft masası gibi bir alan hazırlıyordum. Sonra onu üç kere çıkartıyordum. Bir de ben size şimdi onu yapacağım. Blok hangi bloktan olsun? Taş olsun. Fark etmez. Mesela böyle yapalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bir dakika. Heh, tamam. Orayı yanlış yapmışım biraz. Böyle yapıyordum. Bakın şurayı açıyordum. Şöyle kıracağım. Şimdi şuradan basamak alacağım. Basamak, tamam. Evet arkadaşlar, az önce videoyu durdurmuşum. Sizden çok özür dilerim. Anlatmak istediğim bir şeydi. Mesela bu yarım basamak var ya. Bir bloğun altına koyuyorsunuz ve suyu üzerine bırakamıyorsunuz. Gidiyor. Böyle. Size hatta şu an göstereceğim. Balta lazım. Heh, bakın. Su bunun altında. Şimdi buraya basamağın üzerine tıklıyorum ve su gidiyor. Bu da bir oyun hatası, bir bug. Bence işe yarayabilir mi? Farm yapmakta işimize yarayabilir. Şimdi şurayı bir kırıyorum. Tamam. Böyle. Gerçi şu eşyaları nasıl alacağım diyorsanız onun da bir tekniği var. Şöyle yapıyoruz. Şöyle basamak koyuyoruz. Buraya geliyoruz mesela. Böyle kazıyoruz. Canavar mı dolu? Hemen burada boğuluyor. Eğer e, örümcek çıkarsa örümcek şey oluyor. Burada duruyor. Hani böyle küçük olduğu için boğuşuyor ya. Ee, ona ne deniliyor şu unuttum. Ölmüyor ya. Biz onu demir kılıçla öldüreceğiz. Mecbur. Şöyle uyuyalım. Tamam. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz üzere zaten ben skinimi değiştiremiyorum. Nedeni ise mesela o kostümü değiştireceğimiz yer tıkladığımızda açılmıyor. Bu da bir e, süre sonra değişeceğe benziyor mesela. Ne diyeyim? Böyle eskisi gibi olur büyük ihtimalle. Öyle yani. Normalde bir tane kaplumbağa skinim vardı.
Onu yapacaktım ama olmadı. Mara. Gördüğünüz üzere. Bakın zombi ölüyor. Ben tamam. Çünkü X P'lerini alayım böyle. İşte bunun gibi mesela böyle bir sandık çıkıyor ya, diyor ki işte süper sandık. İşte e, onu açtığımızda bize elmas falan veriyor. Ben bir şu yarasayı öldüreyim. Valla çok gıcığıma girdi. Başka yarasa var mı? Şurada bir tane var. Tamam. Onunla bir şey yapmayız. Şimdi bol elmas gelecek bunda. Ben bu biliyorum. Çünkü ilk önceden oynamıştım söylediğim gibi. Galiba oyun bize diyor ki git diye taş farmı yap. Çünkü bir su ve bir lav kovamız var. Ayrıca envanterimiz dolmuş. Ee, bu bizim şu an şey maden sandığımız. Bu da bizim e, yani hayvancılık, yemek, ağaç falan o tür bir sandığımız. Bu ise normal blokları koyduğum bir sandık. Mesela bir sürü bloğum burada. Burada şu an herkes, bazı kişiler bana çok kızıyor. Diyor ki işte sandık düzeni yap, çok kötü böyle. Ee, onu da yaparım. Aranızda öyle olan kişiler varsa yorumlara yazabilir. Tamam. Örümcek. Ee, hayır. Diğer yaratıklar için bir sandık mı yapsam? Yapayım. Bence yapayım ya. Evet. Güzel olur öyle. Bu arada yanımda ablam var. Yani siz o varsa özür dilerim şimdiden. Ve size söylemek istedim ki yani ben böyle dar yerleri seviyorum. Mesela burada bir fırın, bir çalışma masası, şöyle bir double sandık. Sonra işte o şöyle, o tür şeyleri seviyorum. Tek blokta bende şöyle bir şey var mesela. Atıyorum taş mı çıktı, kazmaya e, şey yapıyorum. Kazıyorum. Toprak mı çıktı? Hızımı alamıyorum. Onu da kazmayla kazıyorum.
Otomatik zıplama kapalıymış. Otomatik zıplama çok kötü bir şey. Mesela böyle yapıyorsun ya. Böyle mesela. Blok kırdığımızda mesela böyle yapıyoruz ya. Direkt şöyle oluyor mesela. Bak şöyle oluyor. Ondan çok nefret ediyorum. Bu arada şu an çoğu kişi bunu soruyor olabilir. Mesela neden açlık bana hiç azalmıyor? Onu size göstereyim. Mesela ayarlara gidiyorum ya. Ee, hayatta kalma normal. Ben bunu istesem zora da alsam ve huzurluya da alsam, kolaya da alsam yani şey oluyor. Mesela yine açlık barım bitmiyor. Nedeni ise şöyle. Ben bunu önceki haritamda da fark ettim. Bir mob, bir veya canlı size vurmadıkça sizin e, açlık barınız inmiyor. Bu da bir hata. Öyle bir hata yapmışlar yani. Bu yüzden ben yine yemek stoğu yapıyorum. Blokları bir yerine koyayım. Bu arada ben bir ara bir anket paylaşmıştım. Onda şey var ya, bu simülatör videosu mu, Brawl Stars videosu mu, Squad Buster videosu mu yoksa P U B G Mobile videosu mu gelsin demiştim. Daha ona bakmadım. Ama ben onu şey için yapmıştım yani. Bakalım hangisini istiyorlar. Ama ben yine de hepsini size çekebilirim. Squad Buster videolar çok fazla gelmez. Çünkü bazen ilerlemeler uzun bir süre girmeyince bozuluyor. Yani gidiyor. Bu sebeple büyük ihtimalle video atmam ondan. Ama çok isterseniz atarım. İşte bu da bir videomuz olsun. Yani bugünlük bu kadar. İkinci bir videonun gelmesi için like atıp abone olursanız çok sevinirim. Zaten hepsi, hepsini yapmanıza gerek yok ama ben yine de video atarım. Bay bay.